Esther ve Carlo, karanlık ormanın gizemli derinliklerinde ilerlerken, birden karşılarına muhteşem bir gizli gölet çıktı. Etrafı yemyeşil ağaçlarla çevrili, suyun yüzeyinde dans eden güneş ışınları bu göleti büyüleyici kılıyordu. Esther ve Carlo, bu doğa harikasını keşfettiklerinde birbirlerine heyecanla bakarak bir an için nefeslerini tuttular. Bu göletin bir başka özelliği daha vardı ve çocuklar bu özellik karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler. Göletin kenarına yaklaştıklarında, suyun yüzeyinde uçan canlılara benzeyen çok güzel kokan rengarenk çiçekler gördüler. Ama bu çiçekler suya değmiyorlardı. Esther, Carlo'ya dönerek "Benim gördüğümü sen de görüyor musun?" dedi. Carlo dikkatlice baktı ve çiçeklerin havada asılı durduğunu fark etti. Etrafta uçuşan kelebekler, suyun üzerinde dans eden yansımalar, ormanın sessizliği ve huzuru. Her şey bir araya gelmişti. Sanki doğa onlara büyük bir sürpriz yapmıştı. Esther, suyun kenarına çömelerek elini göletin üzerindeki çiçeklere uzattı ama çiçekler bir anda kayboldu. Carlo ve Esther bu duruma çok şaşırdılar fakat böyle bir güzelliğe tanık oldukları için çok mutlu oldular. Çiçeklerin kaybolmasıyla birlikte ortaya rengarenk balıklar çıkmıştı ve çocuklar bu durumu hemen gidip kamp arkadaşlarına anlatmak istiyorlardı. Ardından birlikte göletin etrafında dolaşmaya başladılar. Kuş sesleri, rüzgarın hafif esintisi ve güneşin sıcaklığıyla birlikte doğanın müthiş bir uyum içinde olduğunu fark ettiler. Esther ve Carlo, doğanın bu huzurlu ve sakin yanını keşfettikçe birbirlerine içten bir gülümsemeyle baktılar. Göletin kenarında oturarak bir süre dinlendiler. Etraftaki doğa seslerini dinlerken birlikte geçirdikleri bu anın tadını çıkardılar. Esther, Carlo'ya doğanın güzelliğinin paylaşıldıkça daha da anlam kazandığını söyledi. Carlo da Esther'e bu keşfin birlikte yapılmış olmasının ne kadar özel olduğunu belirtti. Göletin etrafında vakit geçirdikten sonra Esther ve Carlo kamp alanına geri dönmeye karar verdiler. Ancak bu keşfin onları ne kadar etkilediğini ve doğanın güzelliklerine olan hayranlıklarının arttığını fark etmişlerdi. Kamp ateşinin etrafında, gün boyunca yaşadıkları maceraları anlatırken, Esther ve Carlo, gölet keşfinin getirdiği huzur ve mutluluğu da paylaştılar. Birlikte doğayı keşfetmenin ve bu şaşırtıcı olaya tanık olmanın onlar için ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha deneyimlemişlerdi. Esther ve Carlo, doğanın harikalarıyla dolu bugünün ardından birbirlerine olan bağlarının daha da güçlendiğini hissediyorlardı. Bir sonraki maceraya hazırlıklı olmak için doğanın güzelliklerini ve keşiflerini birlikte paylaşmaya devam etmeye kararlıydı.